Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda M on bir elli seviye Royale Pass seti, M on iki elli seviye Royale Pass seti arkadaşlar yüzde doksan dokuz nokta dokuz belli oldu. Bugün onlara bir bakacağız. Bir ihtimal yine bırakalım biz arkadaşlar. <laughs> Adamlar son dakikada değiştirmezlerse. Onları inceleyeceğiz. Yeni yükseltilebilir silah geliyor. Daha doğrusu silahlar var. Onlara bakacağız. Yeni setler geliyor. Onları da inceleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar bugünkü ilk videomuzda Kara Kuzgun seti vardı. Onu atmıştım. İzlememiş olan arkadaşlar varsa da onu izleyebilirler. Yani Kanlı Kuzgun'la Kara Kuzgun'u bir karşılaştırmıştık. Şimdi hemen şöyle bir geçişimizi yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir Kar doksan sekiz deseni geliyor. Birinci seviyesi bu arkadaşlar. İkinci seviye bu şekilde oluyor. Arka taraf biraz daha iç tarafı kırmızı oldu. Biraz daha ışıklar artmaya başladı. Şöyle bir son seviyesine doğru bir gidelim. Son seviyede de arkadaşlar bu oluyor. Böyle uzaylı gibi bir şey, bir olay var sanki. Uzay temalı gibi bir şey olacak sanki. Yalnız bir A K deseni var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Şu. Abi şuna baksana böyle. Yanları falan yanıyor böyle tutuşmuş. Bu da yükseltilebilir ama arkadaşlar son seviye gözükmüyor. Ama bu A K harbiden benim hoşuma gitti yani. Son seviye böyle. Şarjör gözüküyor sadece. Bunu geçelim. Groza geliyor. Yine yükseltilir. Bu beş seviye diye biliyorum. Bu da yine sanki biraz Kar doksan sekizle alakası var mı? Yok ya. Bu şekilde seviyeleri değişiyor. Şimdi arkadaşlar M on bir elli seviye bu gözüküyor. Tamam mı? Ya bu setin aynısı gelmedi mi bize? Yani bu setin ya mor olanı olsun ya buna benzer çok set gelmedi mi ya? Bilmiyorum yani. Çok şey geldi bana set.
Bir de yer değiştiriyorlarmış. <laughs> M on iki bu oluyormuş, diğeri M on bir oluyormuş. Şimdi M on ikide bu gözüküyor arkadaşlar. Söylenen yüzde doksan dokuz nokta bu olacak denilen set M on ikide bu. Böyle farklı değişik bir elbisesi var. Yine uzayla alakalı bir şey gibi duruyor. M on iki Royal Pass kısmında bu gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bak. Böyle bir setimiz var. Bu da yine böyle sanki M on iki ile alakalı. Bu da böyle biraz M on bir ile alakalı gibi bu setler. Hani ara setler var ya, onlar olabilir. Yani birinci seviye setler olabilir. Bunların hangisi olduğunu bilmiyoruz ama diğerleri öyle geçiyor. Aa, bu set güzelmiş bak. Evet. Böyle bir set var. Aa, bu da güzel. <laughs> Değişik. Hoşuma gitti. Bu ne lan oğlum? Her bütün setler yarım yarım mı geliyor acaba? Böyle bir set var. Ay, bu para babaların seti. <laughs> Herhalde. Böyle bir set var. Kumbaralı. Sanki önünde kumbara var gibi setin. Şöyle bakarsak. Groza'nın şeyine benziyor bak. Acaba Groza sandıkta falan gelip o mu gelecek yanında? Bunlar mı gelecek? Yine böyle bir set geliyor. Yani hoş duruyor. Böyle bir setimiz var. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Gelecek setler de böyle. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler.
Arka. Aa, binadan vuruyorlar için.
Emre, bu adam bot da herhalde yalnız.
Yok, başkası vuruyor ya. Şu karşı
Yo, bu vurdu. Bu vurdu seni.
adam bu da yarı, yarıya kadar canımı aldı zaten öbürü. Bu da geldi.
Ha, evde ev, ha, geliyor. Sen öldün mü?
Yok abi.
Geliyor. Ses duydum gibi ama.
Ben de duydum mu? Ben bir can basayım. Tam basarken vuruyormuş. Arka.
Yürü abi.
Yürüyeceğim abi. yedi altmış iki var mı?
Adam burada. Burada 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 önümde.
Aa gördüm. Herhalde. Ayak sesi.
Ay sekiz x. Emre biraz bana bırak Emre.
Ne o?
Al şunları. yedi altmış iki. Az bana yedi altmış iki versene ya.
Geldim abi.
Tamam yürü.
Ha. Alan bizde. O iyi. Şey,
Öyle sağ sol yapmakla o iş olmaz.
o eskiden de. Evin arkasından gelen var Hüseyin. Bina arkası.
Bize doğru mu geliyor yoksa?
Evin içinde şu an herhalde. Şurada.
Ha, orası mı?
Aynen.
Ha bunlar karşımızda ya. Başka bir yerde değil ya. Ha burada. Ee, şeyde.
Burada da var. Evin orada da var.
Onu bilmiyorum da burada bir gördüm. Ha senin o taraf sıkıyor.
Ateş ediyorlar.
Sen senin o tarafa dikkat et. Ha gördüm bak.
Bak.
İkinci katta koşturuyor.
Aynen.
Tam ona, ona dikkat et abi sen.
Tamam. Ya A K üç istersem ne olur ya? Öyle mi? Kesin yatıyor orada. Hüseyin. Aha çıkıyor.
Git tut da.
Çık, çıkma.
Bir tane yedi o benden.
Güzel abi nerede?
İkinci katta. <laughs> Pencere arasından yedi var ya, kesin hile dedi.
Şu karşımdaki evdeki adam bir türlü piyasada yok.
Arkadaşı kaldırmaya gitti.
Nerede abi?
Ee, az önce işaretlediğim abi vardı ya. İkisi de orada abi.
Dur abi.
Balkonun ev var ya. Orada ikisi de.
Ola falan yok ki abi ya. Vurayım onu. Ben şu an tam net
Abi bu, bu, abi burada ikisi de. Çıkacaklar abi.
çıkacaklarsa bekliyorum.
Ya başka çare yok. Balkon şey çıktı. Arkada.
Arka.
Evin yanındaki küçük bina var ya, şunun arkasında.
Hah gördüm gördüm.
bir yedi. Sana geliyor abi. Sana geliyor.
Zaten gelmese şaşarım zaten. Öldü bunlar. Alanda öldü ya. Geliyor. Bu kadar.
Biraz şanssızdılar ama yapacak bir şey yok.
Her zaman biz mi olacağız?
Aynen ya, hep bize denk geliyor değil mi böyle zor durumlar? Alan gelir yok.
Evet.
Silah olmaz. Adamlar tepede olur veyahut da karşıda olur, bir yerde olur. Neyse.
Bir günde
Aynen. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.